Evet, sırada şimdi evet hayır oyunumuz var. İşinize geldiği gibi cevap verebilirsiniz. <laughs>
Ona emin olabilirsiniz.
Ya Gürhan abiden çok korkuyorum ben bu konuda.
Korkma benden.
Hadi bakalım.
Daha önce hiç, bu hiç yaşanmasaydı, keşke zamanı geri alabilsem dediğiniz bir an oldu mu?
Hayır. Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs>
Tabii şimdi yani <laughs> cevap hakkı doldu.
Ne oldu? Evet.
Açıklamak durumunda mıyım?
Ama mecbursun tabii canım. Evet dedim bir kere. Evet.
Evet.
Eda'cığım sendeyiz.
Merak uyandı. <laughs> Kameralar sende.
<laughs>
<laughs>
Hayır şey olmadı mı mesela Gürhan abi hiç böyle hani gece yattığında şey dersin ya, tüh ya onu da söyleseydim.
Olsaydı evet derdim Eda.
Haklıydım aslında, niye kendimi savunmadım dersin ya.
Olsaydı evet derdim.
Olmadı.
Evet, sen evet dediğin için ne oldu onu söyle.
Aynen. <laughs> Benim öyle şeylerim oluyor genelde. Biz bunun skecini de yaptık, Sema yazdı.
Evet, evet.
Bayağı ben gece yatağa girdiğimde tüh ya şunu şöyle
Şurada.
Tamam, bize örnek ver şimdi.
yapabilirmişim daha iyi. Ya, aklıma gelmedi Gürhan Altundaşar.
Hemen gelsin bir şey aklına.
Aklıma gelmedi.
Evde çorapları sağa sola atar mısınız?
<laughs> Hayır desem Merve şimdi.
<laughs> Yalan.
Bu nasıl bir yalancı şey? Evet bazen.
Yalan.
Bazen ama çok nadir.
Misafire kendim yaptım deyip dışarıdan sipariş söylediğiniz yemek oldu mu?
Ha, bunu ben yapmış olabilirim ya.
Hayır.
Düşüneyim. Yok, ben de yapmadım ya. Niye yapmadım bu zamana kadar? Yapardım aslında ben böyle bir şey.
<laughs>
Bunu yapayım ben.
Hiç beğenmediğiniz halde bir oyuncu arkadaşınızın dizisinde çok iyi olmuş dediniz mi?
Her gün neredeyse.
Özür dileyerek.
Sürekli neredeyse. Evet, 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 evet.
Evet.
E şimdi yani nasıl şimdi güvenecekler size bir daha böyle bir şey?
Hiç güvenemezler.
Evet.
Doğru. Bittik.
<laughs>
Bu program bizi bitirdi Gürhan Altundaşar.
Yok ya, niye güven <laughs> sormasın zaten.
Yürü gidelim. Yürü. Yürü gidelim.
Peki duşta hiç şarkı söyler misiniz?
Evet.
Bir ara ben onu çok, ona da şöyle bir cevap vereyim. Bir ara çok yaptım ama uzun zamandır yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Ben bunu da siz bana çok beni bayağı bugün <laughs> yapmam gereken şeyleri bana hatırlattınız. Evet, ben bunu da yapayım, evet.
Daha önce hiç oturduğunuz masanın altına sakız yapıştırdınız mı?
<laughs> Ne çirkin bir eylemmiş bu ya.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok ilginç. <laughs> Neden böyle bir şey yapalım?
Niye yapıyorlar? Yapan var mı bunu?
Ya öğ ya öğrenciyken hani ağza sakız unutursun, öğretmen o arada
Varsa da arkadaşlar.
Ha, evet.
gelir, ne yapacağını bilmiyorsun, yutamıyorsun, aç, yani
Aa, çok mantıklı.
Ben hep yuttum ya. Ben
Ben de yuttum.
yut, evet.
evet yani.
Otellere gittiğinizde, bu çok güzel, havlu şampuan.
Evet. Her, hepsinden, hepsinden birer tane böyle bol
<laughs>
Çaldım.
bol.
Hepsinden çaldım ve çok mutluyum.
Ben de.
Aşırı mısınız?
Özellikle böyle bazı bazı terlikler oluyor otellerde, çok güzel. Bizim evde yok onlardan.
Pofuduk. <laughs>
<laughs> Ben onlardan böyle diğer odalara da girip mümkünse onları da alıp alıp.
<laughs> Tabii gittiğiniz otele göre. Evet. Misafirliğe gittiğinizde hiç çorabınızın delik olduğunu fark edip saklamaya çalıştınız mı?
Evet, ben, bana oldu bu.
Kötü bir
Oldu.
Şöyle durdum yani misafir.
<laughs>
Bütün gün böyle oturmak ne kadar zor biliyor musunuz? Anne kalkalım mı anne?
Ben terlik istiyorum genelde.
Oğlum otur, daha yeni geldik.
Ha, tabii, doğru.
Güzel şey, terlik istiyorum. E ben ayağım çok üşüyor falan deyip ama işte
Evet. Ama işte terliğin de
Ha hemen.
zamana kadar böyle.
Terliği giyerken görürler.
genellikle kadın terliklerinde önü açık oluyor ya.
Giydin, aha öyle kaldı, ne oldu?
Aynen. <laughs> Kapalı.
Uğraştır buradan böyle.
<laughs> Aynen, çorabı arkaya saklama teknikleri.
E şöyle kapıyı ver.
<laughs> Peki çok teşekkür ediyorum.
Biz
İyi ki
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
geldiniz. Gerçi ben size konuk oldum
Siz iyi ki geldiniz.
<laughs>
ama. <laughs>
<laughs> Yo, yo.
Biz daha çok...
Çok, ben çok eğlendim ya.
Ben de çok eğlendim.